Ben hazırım. Oy.
Hazır olunca söyleyin abi.
Tamam benim sistem abi. Hazır hazır değil mi diyoruz? Ne diyoruz? Ha, hazır verdim.
Hazır hazır. Hazır yap.
Başlatıyorum.
Tamam, bana kızmazsanız bir içeri gidip gelebilir miyim?
Çabuk gelmen gerekiyor çünkü başlıyoruz. Ha, iptal mi ettim?
Yo, iptal etti.
Tamam.
İptal etti. Ben hemen gidip geliyorum.
Tamam, hemen gel.
Çok sürmez. 2 dakika. Tamam.
Ben bilmem artık.
Geliyorum 2 dakika.
Tamam.
Oğlum şimdi bak bir kulaklığı takamayacağım. Babam daha gelmedi. Gelecek.
Müco, oyun
Kapıyı çaldığında kapıyı ben açacağım sadece.
hakkında ne söyleyebilirsin?
Boncuk şuradan bağırıp bağırıp duruyor. O kadar stresliyim ki şu anda ya. Oyun oyun düşünmüyorum şu an.
Ben de hastayım.
Yani şu oyunun
Ateşler içindeyim. Evet.
ismini ilk söylediğimde saat kaçtı biliyor musun? 3'tü 3.
Evet, çünkü ben yüklenmesini bekledim.
3. Saat 9'a kadar. Tamam, herkes yükledikten sonra hemen girebildik mi?
Ya İbo'yu bekledik biraz.
İbo'cum lafım sana değil.
Tutorial'ı bekledik.
Sana lafım genel yani. Hiç kimseye lafım yok.
Tamam.
Bir dur sen de ya.
Peki.
Boncuk. Nasıl girmek istiyor ya o da ya. Evde kimse yok şu anda. Oyundayken kapı açmaya gideceğim işte. Ben bundan bahsediyorum. Tek kulaklığımı takamayacağım.
Bak ya, bir şey olmaz.
Hı hı, uğraşamam. Yok ya.
Of. İbrahim'in 5 dakika gitmesi de senin yarım saat telefonla konuşman gibi galiba.
Ben de gideceğim şimdi.
Hayır. Tek başıma kaldım.
Geldi mi bu?
Yok, daha gelmedi, bekliyorum.
Geldim birader.
Tamam, çok iyi. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Verdim. Hadi başlayalım hadi hadi.
Başlayalım abi.
Müce yok galiba.
Müco geldi mi dedi. Ben yok dedim. Müco gitti. <laughs> O an sen geldin biliyor musun?
Evet, neyse. Gelir şimdi. Vay Müce vay.
Ben avcılara bakayım ya. Hatta bu skill'leri falan geliştirebiliyorsun. Ha, yeni bölme açtım. Çok güzel. Ne diyor? Kan seneti. Almayacağım. Hayır, oyundan çıkmak istemiyorum. Lobiye gir. Çok pis başım ağrıyor. Sayın Bileven Q.
Gelir şimdi.
O efsanevi silahlar falan var. Bu oyunda bayağı içerik var İbo.
Kontrol avı, ödül avı, kontratlar, takım topla falan filan.
Gelmişsin başlatıyorum.
Başlat.
Başlat.
Hadi bir ölelim de çıkalım.
Allah öğreteceksiniz bana. Oo, şeye bak, Müco'ya bak, 28 level olmuş oyunda. Kimle oynadın lan?
O karakter puanı ya. Level değil.
Evet.
Karakter leveli o. Kendi level.
O sensin bu arada. 28. Karakter puanı.
Hayır. Gece kahini benim.
Ha pardon.
Tamam.
Şeymiş tamam.
Karakter puanı benim evet ama kendi levelim değil o.
Ben gece kahinini şeyle aldım.
Oğlum hadi başlatın ya.
Kan senetleri var ya, onu aldım.
Başlattık işte, eşleştirme bekleniyor.
Başlattı oğlum, eşleştirme yapıyor.
Rusya diyor lan.
Şimdi başkalarına karşı mı oynayacağız?
76 MS. Evet Rusya diyor.
Avrupa. Avrupa benimki. Ne Rusya?
Benimkisi Rusya diyor.
Ay, başkalarına karşı oynarken onları mı vuruyorsun? Nasıl yani muhabbet?
Evet evet.
Muhabbeti bana anlatın.
Ya bizim bir görevimiz var. Görev işte canavar avlamak.
Ben anlatmıştım ama.
Canavar avlarken çıkarken başka ekip gelirse onları da vuracağız. Ya bizim onlardan önce alıp görevi şeye çıkmamız lazım oyundan. Görev oyun bu.
Hmm.
Ama oynarken tecrübe edinebilirsin. Ben bir de oynayalı uzun zaman oldu.
Kesinlikle.
Bayağı oldu yani. Ve unuttum bazı şeyleri.
Ya sen de bizi sikiyorsun.
En son Tolgagil'le oynamıştım.
Bırak Mücahit.
<laughs>
Ya bırak. Bizi sikiyorsun sen de.
En son Tolga'yla oynamıştım ben bu oyunu. Tolga Çakmaş.
Yalan, yalancıyı sikseler kucaktan inmezsin ama.
Ya oyunun mantığını söyledim ben.
Tek bildiği laf da bu biliyor musun? Ben söyledim oyunun mantığını ama beynini sikim ki anlamadı.
Anlamadım kanka. O ara tutorial oynuyordum. Tutorial.
Sor.
<laughs>
Kanka yaratık avlıyorsun, ödülü alıyorsun. Zaten oyun içinde gösterdi tutorial'da sana.
Ha, ben en arkadan yürürüm. Siz önden gidin.
Ödülü diğer oyuncular da kovalıyor.
He.
Yarış gibi bir şey işte ya. Onlardan önce alıp götürmen lazım
Aynen aynen.
Şey, Valorant tarzı bir şey.
ödülü.
Spike'a ilk önce kim ulaşacak?
Aynen aynen.
Onun gibi bir şey yani.
Aynen öyle. Bir bakıma.
Ruh bakışını kullanıp ipuçlarını yerine tespit etmek için E'ye basılı tut. Basıyor mu E'ye?
Tamam. Diğer oyuncular bekleniyor diyor.
Ha, sağda var. Sağda bir şey var.
Solda da var.
Şurada.
Tamam sen sağa git ben sola gideyim.
Tamam. Gidemiyoruz ki, hareket edemiyoruz.
Bu oyunda gizlilik esaslı.
Diğer oyuncular
Bu oyunda gizlilik esaslı.
nasıl? Bu ara Friendly Fire var dikkat edin.
Vallahi mı?
Evet.
Şurada var bir tane. Şuraya gidiyorum ben.
Ben çok ses duyamayabilirim.
Aa, bu tarafta Müco, ayrılmayak bence Ömer. Çok uzakta kalıyor o şey.
Tamam geliyorum.
O şey çok uzakta kalıyor.
Bizi takip edin isterseniz.
İleride bayağı.
Suya dikkat et ha. Çabuk geç.
Dikkat et, ileride kargalar var.
Şurada kalıyor bizim şey. İpucu. Yine en önden ben gidiyorum. Ben bir sikim bilmiyorum.
Oğlum sen kopaysın.
Şey var mı? Loot var mı böyle evlerin içinde?
Var var, mermi lootlayabiliyorsun.
Ha.
Burada var. Bakayım, orta boy mermi alınamıyor diyor. Tamam, çıkalım buradan. Hızlı gidelim biraz. Ve bende yakın dövüş silahları var, bilginiz olsun. Uzaktaki adamlar sizde.
Niye silah almadın? Lan ona sıkmasaydın yerimizi bilecek.
Vallahi mı?
Evet, belli edebilir.
Evet, diğer avcılar yeni.
Karıya da sıkmıyorum o zaman. Karıya da sıkmıyorum o zaman. Karı var bir tane orada.
Sıkma sıkma, onları vurmak değil bizim amacımız.
Bıçakla bıçakla. Ya da bana bırakın, ben kesim geçeyim.
Harita nerede? Harita nerede?
Sağda kalıyor şurada. Burada ileride.
Gördüm.
Orada şey var İbo. Karga var.
Ne? Nerede?
Ha yok, adamlar varmış. Tamam, ileride gözüküyor. O adamlara sıkmayacağız.
Bekleyin, sıkmayın. Burada adam olabilir.
Keseceğiz o zaman. Dur keseceğiz.
Evet evet. Birini indirdim. Sen de katana aldın değil mi? İşte bu ya. Mermi harcamaya gerek yok.
Ne oluyor lan?
Ses yapıyorlar.
Atı öldür öldür.
Aha.
Aa biri sıkıyor, biri sıkıyor, biri sıkıyor.
Evet, fark ettim.
Saklan. Saklan, saklan.
Gördüm adamı.
Gördün mü?
Nerede?
İndirebilecek mi iti?
Yok yok yok, indiremem. Çok uzak oğlum.
Bomba mı attı lan?
Ben attım, ben attım.
Adam 195 yönünden sıktı adam.
Dikkat et.
95 yönünden.
195. Oradaki ahırdan.
Tamam tamam. Gördüm gördüm.
Ben göremiyorum hala. 195 tarafında kimse yok kanka.
Kanka geliyorlardır.
Infolu oynayak da. Gelin mi size doğru? Aa burada ayı var. Kaç kaç kaç.
O gelmez daha, yanıyor.
Binanın içine girelim.
Nereden girdin binanın içine?
Arka tarafta.
Sol altta bir yer var.
Tamam sen yürü.
Şurada da var. Gel.
Tamam geldim. Kime sıkıyorsun lan?
Binanın içinde ayı vardı da.
Bir dakika, burada boss olabilir. Dikkat edin. Bu kim lan? Ha. Normal yaratıkmış.
Çıldırıyor ya.
Ah.
Bu özel cephaneyi alamazsın diyor.
Görmüyorum adamları şu an. Ah. Ekran gitti ama.
Ses kasmaya çalışıyorum şu an.
Ne oldu lan?
Aşağıda koşan sen misin lan Ömer?
Benim. Dikkat et.
Aa,
Yukarı çıktım.
şu şey mi lan, yaratık mı? Tam 180 yönünde. Adam mı yaratık mı?
Sık. Yaratı adamsa şapka falan takıyor olabilir. Dikkat et.
Olduğu yerde duruyor adam gibi ya.
Olabilir. Sık o zaman. Solda değil mi? Tamam.
Tamam, yaratıkmış ya.
Binaya girmeye çalışıyor olabilirler.
Kaç kaç kaç.
Müco ne oluyor Müco?
Kaç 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 kaç.
Öldüm aman koyayım.
Nasıl öldün lan?
Molotof attılar değil mi? Molotof attılar orospu.
Evet ya, molotof attı.
Nasıl attılar oğlum?
<laughs>
Nasıl öldünüz ikiniz birden?
Abi biz
Kafamıza molotof attılar.
üstteydik biz üstteydik.
İnşallah bir daha atmaz.
Dikkat et dikkat et.
Adam geliyor.
Orada.
Evet, fark ettim.
Aha ben kalktım lan.
Evet, onu da kaldır.
Orospu çocuğu yaktı bizi ipne ya.
Dur ben kaldırıyorum.
Ben de kaldırıyorum, ben de kaldırıyorum. Sen uzakta dur.
Tamam, kalktı. Nerede olduğunu biliyorsunuz mu?
Ha?
Aşağıda adam. Adam aşağıda aşağıda.
Ha bak bir daha attı. Dur bana yaklaş.
Amına koyayım yan.
Lan oğlum beni yakacaksın amına koyayım.
Can.
Beni yakacaksın, yukarı çıktım ya.
Can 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 bas.
Dur merdivene dikkat et Müco.
Can bas. Can bas.
Öldü adam.
Allah'ım helal olsun.
Adam öldü. Adam öldü, aşağıda dikkat et. Bir kişi daha olabilir.
Can bastınız değil mi?
Basıyorum ben. Basıyorum, beni koruyun.
Ben aşağı kattayım.
Sağdan biri geliyor.
Oğlum bura hala yanıyor ya. Ben burada kaldım, çıkamıyorum sizin yüzünden.
Dikkat et.
Molotof attınız buraya.
Ben atmadım.
Adamı uyandırmaya gelecekler.
Canım da yok.
Dikkat et.
Molotof ne zaman bitiyor?
Molotof gösteriyor işte üstünde. Müco neredesin sen?
Yanındayım işte.
Atla direkt gel buraya hızlı bir şekilde. Atla gel. Tamam, fazla ses yapma. Eyle söndür kendini. Eyle mi feyle mi ne? Dışarı çıkmayın, tamam mı? Adam burada.
Abi eğilerek yürüyelim bence bak.
Adam burada. Ben onu burada bekleyeceğim.
Ses yapmayın.
O ibneyi. Ben o ibneyi burada bekleyeceğim.
İpucuna bakmak için E'ye basayım mı? He?
Bas.
İpucu tam arkamızda kalıyor. Sağda. Dışarıda. Buradan dışarıda, tam yanında dışarıda.
Tamam gidelim. İpucuna gidelim. Ben bunu beklesem burada siz ölmezsiniz değil mi? Kaldırmaya gelebilir çünkü.
Cam basmam lazım. Aa adam burada burada.
Nerede lan?
Lan oğlum pusu kurmuş ibne. Hemen merdiven dibinde. Benim bak benim olduğum yere görüyorsun değil mi?
Merdiven dibinde mi? Evet görüyorum.
Tam karşıma bak. Tam karşıma bak.
Ben uzağa vuramam Müco, sen halletsene.
Ayaklarıma bak.
Kanka ben yanındayım da.
Gördüm adamı, gördüm.
Bak sol sol var ya, sol sol
Çok uzakta ya.
Nerede?
sol Müco solun var ya, solun solun sol sol Müco.
Çok uzakta bak. Burada.
Müco arkanda şu an, tam arkanda. Heh, heh.
Şurası.
Sağ aynen o merdivenlerin orada.
Ateş ettiğim yerde aynen.
Heh, o merdivenlerin orada diyorsun.
Bana ateş ediyor. Sen öldür onu. Bana ateş ediyor.
Tamam dur görürüz.
Bana ateş etmeye çalışıyor. Oğlum görmedin mi? Hala ateş etmeye çalışıyor. Ben pompalıyla vuramam onu.
Dur ne tarafta? Şurada kanka.
Aynen orada.
Ben yere bakayım.
Vur
Ha
Aa gördüm.
şunu.
önünde.
Vur şunu. Amına koyayım. Uzaktan pompalıyla indireceğim adamı. Vur şunu.
Vurdum vurdum.
Helal lan Müco helal.
Öldü mü?
Ananı ölmemiş.
Ölmedi ölmedi amına koyayım ölmedi.
Ya yapacağın işi sikim. Bir adam vuracaksın ya.
<laughs> Ya ben de
Bir adam vuracağım.
Sen de mi öldün?
vururum ben de vururum.
Basit bir görev.
Kanka hemen o tuğlanın altında adam. Ömer. Tuğla var ya.
Tamam tamam. Şimdi beni bekliyor orada.
Tuğlaların altında.
Nasıl kaldıracağım sizi?
Ben önündeyim. Beni görmüyor. Bak hemen önündeyim sağda altta.
Tamam gördüm.
Ben kobay olurum. Sen beni kaldır.
Geliyor.
Geliyor. Geliyor önüne.
Ayak sesini duydum.
Ondaki silah daha iyi ya.
Siktim onu ya.
Yakın olmaya çalış. Yakın olmaya çalış.
Öldünüz mü? Kaldır bizi.
Tamam dur dur adam vursun öyle.
Mermim kalmadı. Mermim kalmadı. Adamı katanayla keseceğim. Dur. Aç kapıyı aç.
Adam sağında.
Sağımda mı? Geliyor mu?
Dur. Yok gelmiyor aşağıda. Arkanda aşağıda.
Aşağıda mı?
Camdan bakınca görürsün.
Buraya molotof atma olasılığı ne?
Solda cam. Çok.
Mermim yok ki.
<laughs> Hiç mi yok? Vay amına koyayım sıfır mermi.
Hiç yok.
Kanka bence sen şu önündeki camdan aşağı atla bizi kaldırmaya oyna. Ha oradan. Sağında. Ha, oradan camdan aşağı atla bizi kaldırmaya.
Buradan mı?
Aynen bizi kaldırmaya oyna. Mermin yok yapacak bir şey yok. Solundayım hemen. Ha orada benim.
Yaratık geliyor.
Ben oradayım. Kaldır beni. Ben de Müjo'yu kaldırmaya oynayayım. Sana silah falan atarlar mı?
Hadi. Yok yok, devam et. Ben adamı oyalayacağım.
Ben de Müjo'yu kaldırayım. Aa adam burada burada burada. Yukarıda senin olduğun yerde. Kaldırırken vurdu beni. Sessiz ol.
Geliyor geliyor.
Amına kodumun çocuğu seni.
Amına soktum. He, sikerler böyle.
He.
Bir tane daha adam var.
Tamam. Dur bakayım. Hareket etme. Ses yapacak mı?
Yakında sağ tarafımda hissediyorum.
Vallahi mı?
Dikkat et.
Eğildim ben. Nereden sıkıyor?
Ateş ediyor. Arkamdan, arkamda, arkamda. Müco sen beni kaldırın.
Kanka tamam bekle. Bekle. Bekle beni görmüyor. Ben oturarak kaldırabiliyor muyum? Bakayım bir. Kaldıracağım seni. Aa adam gelmiş.
Oğlum çok yemledi adamı
Öldün mü?
Gelmiş.
ya.
Öldük kanka öldük.
Ya oğlum ya. Of.
Yapacak bir şey yok bebeğim yani. Hiç oynamadım. İlk defa oynuyorum. Yapacak bir şey yok.
Ben de yani ilk defa oynuyorum neredeyse.
İlk elin günahı olmaz.
Yani çok oynamadım ben de. Senin kadar oynadım.
Adamdaki silaha bak lan, görüyor musun?
Neyse beyler.
Springfield.
Vallahi silah milah.
Bırak Springfield.
Ben katana ile kestim adamı. Umurumda değil yani.
Ha, gördüm ya.
Aldım façasına.
Ama bak Ömer, katıl bakışı yap, adam bizi ta nereden vurmuş. Katıl bakışı da adam bizi ta nereden vurmuş.
Kanka yani çok uzak, beni nasıl oradan gördü? Ben onu hayret ediyorum.
İşte o şey tüfekle vurmuş. O dürbünlü tüfek var ya.
Ha.
Katil bakışı dediğin zaman görüyorsun nereden vurduğunu piçin. Görüyor musun? Ta nereden vurmuş ipi.
Evet, bayağı uzaktan vurmuş. Ki
Yani onu da vuramazdım ben elimdeki silahla. Nereden göreceğim ipneyi?
o zaten oraya pusmuş hani diğerlerini korumak için.
Aynen aynen. İşte öyle yapmamız lazım. Birimiz dürbününü alacak, birimiz şey yapacak.
Sağ kalan var mı?
Yapacak bir şey yok. Yok oğlum öldük, menüye çıktık.
Ya Müco seni kaldırmıştım. Sen ne yap? Neredesin?
Kalkmadım oğlum ben. Kaldıramadın beni.
Tam kaldırıyordun, öldün kanka.
Kal Hayır, seni kaldırıyordum.
Sıktı adam sana.
Ben seni mi Ha, seni kaldırdım.
Beni kaldırdın. Bak beni kaldırdın.
Sen kaldır.
Müjo'yu kaldırıyordun. Adam sana sıktı. Ben de böyle eğildim. Adam beni kafayla vurdu. Eğildiğim halde kafam gözüküyor.
Ya bir de şöyle bir şey var şimdi.
Anladım.
Hiç birbirinize tilt olmayın. Adamlar bu oyunu sürekli oynuyorlar. Biz yeni girdik.
Tabii canım. Aynen öyle.
Yani normal değil mi?
Ya ben burada yayını durduracağım arkadaşlar.
Adamın
Bir dahakine girdiğimiz zaman daha Haşim ve Gaddar oynayacağız yani. Bundan emin olabilirsiniz. Ben şu an hastayım. Hasta halimle bu kadar oynadım. Herkese izlediği için teşekkür ederim.
Sen nereye gidiyorsun ki?
Biraz yatacağım ya. Çok kötüyüm. Ateşim falan var.
İyi. Tamam.
Başım ağrıyor.
Tamam. Tamam o zaman ya.
Herkese izlediği için teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız sevinirim. Bana destek çıkmış olursunuz.
oyunu beğendik arkadaşlar.
Yani like atın arkadaşlar. Abone olun yani.
Ömer'e abone olun, like atın.
Oyunu beğendik, devam ederiz buna.
Güzel güzel oyun.
Of.
Yarram gibi oyun amına. Tamam hadi ne yapıyorsun?
Güzel güzel.
<laughs>
<laughs> Herkese herkese sağlıklı mutlu günler dilerim.
Müco iki kişi oynayacağız.
Bu ekibi tekrar görmek isterseniz bizi takip edebilirsiniz.
Yorumlara bir yazın.
Aynen. Bu arada
Ömer diyorum. Müco ne yapıyoruz? Devam mı bu oyun?
sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Ben çıktım.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ömer'e abone olun, like atın.
Aynen +1.
Aynı şekilde Reyanobi yazarsanız ben de çıkıyorum. Bu şekilde devam edelim. İzleriz, oynarız. Oynamak isteyen Discord kanalına gelsin. Beraber oyunlar oynayalım.
Aynen.
Hadi
Kopun kopun gelin. Hadi lol.
çıkın gelin hadi. Ne LOL mü?
Ya LoL'ü ne sokayım? Kapatıyorum ben. <laughs> Yayını kapatıyorum.
<laughs>
Aa, yayını durdur dedim, durmadı, bir dakika. Şöyle giriş yapacağım galiba.
LOL mü oynayacağız lan harbi?
Ne yapalım kanka?
Ne istiyorsun?